Gaziantep Teknopark olarak 2008 yılında kurulan ve yaklaşık 7-8 yıldır bölgenin teknolojisine yön vermeye çalışan bir teknoloji parkız. Gaziantep Üniversitesi büyük sahibimiz, büyük ortağımız. Gaziantep Sanayi Odası, Ticaret Odası yine paydaşlarımızdan. Özellikle son 2-3 yıldır bölgede Ar-Ge ile inovasyonla uğraşan, bu ekosistem içerisinde teknolojiyle büyümeyi hedefleyen firmalara gerek donanımsal olarak gerek de diğer destekleri ciddi anlamda vermekteyiz. Uzmanlarımızla her an onların yanındayız. Fon kaynaklarına erişimleri konusunda, eğitimleri konusunda, pazarlamadan tutun da yeni pazarlara açılmayla ilgili tüm aktivitelerde yanlarında olmaya çalışıyoruz. Yeni girişimcilere destek vermeye çalışıyoruz. Gaziantep Üniversitesi öğrenci ve öğretim elemanlarına destek vermeye çalışıyoruz. Yine dediğim gibi bu destekleri hem donanımsal olarak yapmaktayız hem de fikir bazında elimizden geldiğince uzman arkadaşlarımızla birlikte bölge ekosistemi içerisindeki kişilere destek vermeye çalışmaktayız. Şu anda 65 firmamız var yaklaşık. Bu sayıyı tabii her gün değişiyor bu sayı. İnşallah yıl sonunda 90'a yaklaştıracağız bu sayıyı. Bu 65 firmanın dağılımı içerisinde büyük çoğunluk tüm Türkiye'deki teknoparklarda olduğu gibi bizde de yazılım ve bilişim firmaları. Bunu tekstil, enerji, biyomedikal, makina gibi diğer kollar, diğer firmalarımız takip etmekte. Çok güzel işler yapılıyor Gaziantep Teknopark'ta son zamanlarda. İçinde bulunduğumuz bir proje kapsamında firmalarımız dışında da güzel işler yapmaktayız. Çeşitli eğitimler, çeşitli danışmanlıklar vermekteyiz. Gaziantep Teknopark adını ve logosunu son zamanlarda tüm Gaziantep'e duyurduk ve çalışmalarımız bu yönle devam ediyor. Son olarak şunu söyleyebilirim. Eğer bir fikriniz varsa, teknolojik bir fikriniz varsa, teknolojik bir Ar-Ge yapmak istiyorsanız mutlaka gelin, bir çayımızı için, bir konuşalım, bir sohbet edelim. Bir ortak yol bulacağız.
2014 yılının Aralık ayında faaliyete başladık. Kuluçka Merkezi'nin sağladığı imkanlardan yararlanmak üzere Teknopark'a geldik. 2015 Eylül ayında ilk ürünümüzü tamamlayarak ilk satışımızı yaptık ve bir yılın ardından şu anki bulunduğumuz ofise taşındık. Teknopark eğitimleri bizi yönetimsel, finansal ve operasyonel konularda oldukça geliştirdi. Şu andaki satış oranlarımızdan da bunu açıkça anlayabiliyoruz. Teknopark sadece bizi eğitim alanlarında desteklemedi tabii ki. Verdiği mentörlük ve danışmanlık hizmetleriyle eksik olduğumuz her konuda bize gerektiği yerlerde her türlü hizmeti, yardımı gösterdi.
New Energy firması yenilenebilir enerji sistemlerini kullanarak ürün tasarımı ve mühendislik üzerine çalışmaktadır. Kısaca ürünlerimizden bahsedersem solar mobil taşınabilir arıtma sistemleri, solar aydınlatma sistemleri ve en gözde ürünümüz olan Sustainable Living Home üzerine çalışmaktayız. Kısaca Sustainable Living Home ürünümüzden bahsedersek altyapı ve üst yapı sistemlerinin, şebekelerinin olmadığı bölgelerde bir yaşam alanının tüm konfor ihtiyacını karşılayacak ürünler tasarlıyoruz. Bunun için de ısıtma, soğutma, sıcak su ve kanalizasyon sistemi de dahil çok zor koşullarda konfor sıcaklığını ve ortamını yaratan sistemler bunlar. Bu projemiz şu an TÜBİTAK'a başvuru aşamasındadır. Çalışmalarımız devam etmektedir.
Biz Gaziantep Teknopark'ta faaliyet gösteren Innovit Bilişim firmasıyız. Bu firma yaklaşık 1-1,5 yıl önce kuruldu. Faaliyetlerimiz arasında çöp toplama sistemi, rotalama sistemi ve çevre değerleri ölçümleyip bunları bir merkeze aktaran elektronik devre tasarımlarını gösterebiliriz. Bizim firmanın kuruluşu olarak yaklaşık bundan 1,5 yıl evvel teknoloji üstüne Ar-Ge yapacak bir firmanın olması gerekliliği ortaya çıktı. Arkadaşlarımızla bunu oturup konuştuğumuzda Gaziantep Teknopark'ın bu Ar-Ge faaliyetleri açısından bizim için önemli olduğunu değerlendirdik ve kuruluşumuzu burada gerçekleştirdik. Kuruluşumuzu gerçekleştirdikten sonra buradaki birçok eğitim faaliyetlerine katıldık. Bunlar bizim için önemliydi, kendimizi geliştirmemiz açısından.
Şirketimiz Teknoçev Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2011 Ekim ayında Gaziantep merkezli olarak şirketimizi kurduk. Ben şirket müdürü Bülent Tokatlı. 2011 Orta Doğu Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği mezunuyum. Şirketimiz ilk faaliyet yıllarında Gaziantep'te çevre mühendisliği ve danışmanlığı hizmetleriyle çalışmasını sürdürdü. Yaklaşık olarak 120 sanayi kuruluşuna 2 sene içerisinde mühendislik ve danışmanlık hizmetleri verdik. Daha sonrasında yenilenebilir enerji kaynaklarından enerji üretimi ile ilgili birçok konuyla faaliyetlerimizi genişlettik. Bunların en başında hayvansal ve bitkisel atıklardan biyogaz üretimi gelmekteydi. O sürede yurt dışında aldığımız eğitimlerle firmamıza bu faaliyet alanında da belirli faaliyet kalemleri kazandırdık. Daha sonrasında Antep fıstıklarından, dış kabuklarından enerji üretimi projesiyle KOSGEB'le birlikte bir Ar-Ge projesi yürüttük. Bu süreçte proje çok ilgi duydu. Bununla ilgili birçok çalışmayla ilgili belediye ve diğer paydaşlardan olumlu tepkiler alınca faaliyetlerimizi daha çok yenilenebilir enerji kaynakları üzerine döndürdük.
2014 yılının sonlarında Teknopark'la tanıştık. Çünkü Ar-Ge projelerimiz ve dışarıya yaptığımız birçok projede merkezimiz dışarıda olması dolayısıyla vergisel teşviklerden yararlanamıyorduk. Bundan dolayı Teknopark'ta birçok proje yürütüyoruz şu anda. Bunların başında Gaziantep Sanayi Odası ile birlikte Kalkınma Bakanlığı tarafından fonlanan Gaziantep Endüstriyel Simbiyoz Projesi'nin yürütücülüğünü yapıyoruz. Projeyle sanayi tesisleri arasındaki atık, enerji ve lojistik bazlı beraber yaşam alternatiflerinin ve atık değişimi bazlı ekonomik ve çevresel etkilerin azaltılması, üretime katkı sağlanması ile ilgili projemiz sürmekte. Bunun dışında bir Ar-Ge laboratuvarımız var. Yeni Teknopark'ta, yeni binada devreye alacağımız laboratuvarımızda Türkiye'de sayılı kamu kuruluşu dışında sayılı laboratuvarlardan bir tanesidir. İleriki hedeflerimizde yine Gaziantep merkezli olarak, Anadolu merkezli bir firma olarak hem yenilenebilir enerji kaynaklarıyla hem çevre projeleriyle ilgili büyük sanayi kuruluşlarına, birliklere, belediyelere müşavirlik, danışmanlık ve yeni teknolojilerin bu bölgelere getirilmesi üzerine hizmetlerimize devam etmek istiyoruz.
Admako Ar-Ge Anonim Şirketi olarak 2014 yılının sonunda Gaziantep Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde kurulduk. Admako, Advanced Materials Company sözcüklerinin kısaltması aslında. Şirket olarak malzeme geliştirme üzerine odaklanmak istiyoruz ve bu aşamada da 3 boyutlu yazıcı, 3 boyutlu üretim tekniklerine odaklandık. Bununla ilgili ilk olarak Kalkınma Ajansı'nın desteklediği bir projeyle başladık. Bu projede çok bileşenli filament üretimini hedefliyoruz. Teknopark'ta kurduğumuz bu filament hattımızda standart ABS ve PLA filamentlerinin yanı sıra daha yenilikçi filamentlerin de üretimine başladık. Bu aşamada 3 adet patent başvurumuz yürürlükte. Bunların yanında Atfile markasıyla filamentlerimizi pazara süreceğiz. Bu markanın da tescilini aldık. Web tasarımını da gene Teknopark'taki bir şirketle beraber çalışıyoruz. Yakında internet üzerinden de filamentlerimizi pazarlamaya başlayacağız.